Buyurun, buyurun.
Geldiniz.
Buyurun. Oh Sayın Kaymakamım, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? Ee, Raci Kaymakam Bey, hoş geldiniz.
Kim başkan?
E, nasılsınız?
Ali Cengiz almışsın oğlanı.
Aldık efendim, aldık. Sayenizde belediye başkanlığını da alacağız inşallah. Biliyorsunuz ben mizaç olarak vermeye pek alışkın değilim. <laughs>
Ama bu alışverişin mantığına aykırı. Arada bir vermek de lazım.
E ben size yerinizi göstereyim. Buyurun, buyurun Sayın Kaymakamım. Buyurun efendim, buyurun. <laughs> Buyurun. Bu, buyurun, buyurun, buyurun.
Değerli misafirler, sayın şahitler ve mutlu çiftimiz. Bugün burada
Tamam, ben hallederim. Çok şeyi başaramadım. Dürüst ve namuslu çalıştığım halde kasabayı istediğim seviyeye getiremedim. Ama sanırım bu nikahı kıyabilirim.
İnşallah, inşallah. Pek sanmıyorum ama. <laughs>
Bugün burada bu genç çifti bir araya getirmek ve mutlu anlarına tanıklık etmek üzere toplanmış bulunmaktayız. Aile toplumun temelidir. Aileyi ayakta tutan önce sevgi, saygı, sonra dürüstlük ve ahlaktır. Bu uzun yürüyüşte sizi yolunuzdan alıkoyacak bir sürü engelle karşılaşacaksınız. Sıkı sıkı kenetlenir, birbirinize olan güveninizi yitirmezseniz aşamayacağınız hiçbir engel yoktur. Yeter ki namuslu olun ve yapacağınız şeylerden daha sonra pişmanlık, vicdan azabı duymayın. Ne olursa olsun asla birbirinizden şüpheye düşmeyin. Kişisel ya da gündelik kazançlar peşinde koşmayın. Biriktireceğiniz ve yarınlarda gurur duyacağınız şeyler asla para, pul, mülk olmamalı. Namuslu bir yaşam ve gurur duyacağınız dostlar olsun biriktirdiğiniz. Mutluluklar.
Sıkma canını be başkan. Biliyor musun, ikimize tepede bir ev yapmaya karar verdim. Temellerini kazmaya başladım bile.
Sağ ol Mecnun. Bu gidişle sanırım ihtiyacım olacak galiba. En iyisi ben gidip içecek bir şeyler alayım. Ama çocuklar, siz ne arıyorsunuz burada?
En mutlu günümüzü babam ve annem olmadan mı kutlayacaktık yani?
Peki ya işler güçler? Müdürlük?
Öğretmenlik için başvurdum. on bin ek kontenjan açmışlar. Babacığım, bayrağı senin bıraktığın yerden devralacağım inşallah.
Mecnun kur sofrayı, bak misafirlerimiz var. Hem de ağır misafir.
<laughs> Tamam başkan, hemen.
Oh be, vallahi baba ben sıkıntıdan patlayacaktım ya, sağ ol.
Başkan, bak ne buldum.
Ha. Nereden buldun sen bunu?
Hani ikimiz için ev yapıyorum ya. Temeli kazarken yer çöktü, bu çıktı. Daha çok kapkacak var. Ama oraya evi yapamam. Daha ileri, daha yukarı yapacağım şimdi.
Antik kenti buldun lan Mecnun. Kasaba kurtuldu. Çok akıllısın lan deli. Bunu derhal kasabalıya bildirmem lazım.
Arabayı alayım.
Hayırlı akşamlar Sayın Müsteşarım. Efendim kusura bakmayın bu saatte sizi rahatsız ettiğim için. Ben sizi yine şu Zafer Başkan meselesi için rahatsız etmiştim. Ee, efendim hakkında çeşitli yolsuzluk iddiaları var demiştim. Buna bir de tarihi eser kaçakçılığı eklendi. Evet efendim, evet. Bakın kasabadaki bu antik kent var ya.